Oops.
Daha çok çabala. Seni ezik özenti.
Çekil yolumuzdan.
Ezik.
Otur şuraya.
Gömleğini çıkarın.
Patron? Sen neden bahsediyorsun?
İzle şunu.
Onu rahat bırakın.
Ne? Cidden ondan korkuyor musun? Boyu seninkinin yarısı.
Gelişme var mı?
Yaklaşıyoruz.
İşaretimle çevreyi tamamen tutun.
Sonunda o pisliği yakalayacağız.
Evet, çünkü o. Anthony Girusso.
Sağ ol.
Benim adım Anthony.
Ben de Lisa.
Göründüğü gibi değil.
Bir köstebek kokusu aldığımı biliyordum.
Patron birazdan gelirler, hızlanalım.
Hayır, hayır, hayır. Lütfen ne olur yapmayın.
Hazır.
Tüm birimler yeşil ışık. Hadi, hadi.
Kaçmış.
Nasıl?
Selam anne.
Tatlım, okul nasıldı?
Nefis kokuyor.
Güzel. O zaman masayı kurmama yardım edebilirsin. En sevdiğim.
Dur tahmin edeyim. Babam yine geç saate kadar çalışıyor.
Bildin. Ben de favorisini yaptım. Hı. Sadece ikimiziz, sen ve ben. O bakışı biliyorum.
Ne bakışı?
Bir çocuk mu var?
Anne.
Bir oğlanla mı konuşuyorsun?
Hayır anne, saçmalama.
Seni tanıyorum, biliyorum.
Hoş geldin oğlum. Acaba baban nerede? Yine geç kaldı.
Selam anne.
Selam bebeğim.
Kime ne? Zaten tek yaptığı beni yargılamak.
Hey. Baban hakkında böyle konuşma. Seni seviyor. O sadece eski kafalı, biliyorsun. Hey, o gelmeden resmini göstersene.
Bu gerçekten harika olmuş. Çok yeteneklisin. Biliyor musun? Hadi neden yukarı götürmüyorsun? Ha?
Hadi.
Tamam anne.
Sana defalarca bu adamın peşinden koşarak bu kadar zamanı ve halkın parasını boşa harcamamanı söylememiş miydim?
Onu yakalayabilirim. Her yaptığının yanına kar kalmasına izin veremem.
Ufak tefek suçlar için İtalyan mafyasını yakalamaktan daha acil işlerimiz var. Söz vermiştin. İçerideki adamın sana gerekeni bulacaktı.
Şey, bulması gerekiyordu.
Üstelik şimdi de hiç konuşmak istemiyor. Öyle mi? İşini yap Bobby. Çözülmesi gereken bir sürü başka davamız var. Ve çözülebilecek davalar. Biliyorum bu kişisel ama ne zaman peşini bırakman gerektiğini bilmelisin.
Ah bak sen, küçük Bobby annesine ağlayacakmış. Soyadım ne? Gia'ydı galiba, evet. Gio muydu? Söyle. Gia. Gia Russo. Bir daha yüzüme tükürürsen ne olacağını görürsün.
Köstebek kapana kısıldı.
Keşke kazandığımızı anladığında Bobby'nin kıvranışını görseydim. Ben de bir kadeh kaldıracağım. Yakın zamanda çok değerli birini kaybettik. Carmen'in babası Butch.
Güzel bir törendi. Ne adamdı.
Şerefe Butch'e.
Şerefe Butch'e. Sağ ol patron. Onu özlüyorum.
Ah, aile her şeydir.
Bununla birlikte toplamda iki kişiyi kaybettik patron. Önce Vito. Şimdi Bucci.
Belki ben. Nokta.
Küçük Anthony'm dizginleri eline almaya hazır. Bana güven.
Gerçekten New York mu? Ailenle burada kalamaz mısın?
Anne, şehre taşınmanın benim için her zaman bir hayal olduğunu biliyorsun. Hem babam zaten hiç evde değilken benim burada kalmamın ne anlamı var ki?
Evde olsa da kavga var.
Ama seni çok özleyeceğim. Bu boş evde sensiz kalmak çok zor olacak.
Seni seviyorum anne ama sadece bir otobüs yolculuğu uzakta olacağım.
Biliyorum.
Ama bu gidişat hiç hoşuma gitmiyor.
<laughs> Lütfen bu kadar çabuk büyüme. Pardon.
Oh, pardon evlat. Küçük resmini mahvetmek istememiştim.
Sorun değil. Anne yemekte yoktun.
Evet, bir toplantım vardı. Senin hakkında konuştuk.
Benim hakkımda mı?
Hı hı. Evet.
Neden?
Bazen bize katılmanı istiyoruz. Aile işine sen de dahil ol.
Baba, ben sanmıyorum.
Senator neyse. Kanında var. Giarrusso. Şimdi şu fırçayı hemen bırak ve o kadar yumuşak olma. İyi geceler oğlum.
Dün gece neredeydin? En sevdiğin yemeği yapmıştım.
İş geç bitti.
Oh, bu işler her zaman geç biter. Biliyorsun, Lisa sonsuza dek burada olmayacak ve sen bize öncelik vermelisin.
Yeter bu dırdır. Geç kaldım.
Yine mi iş? Cumartesi bugün.
Gitmeliyim. Onu yakalamalıyım.
Abi, lütfen bekle.
Anthony?
Lisa.
Aa, ne? Sen ne yapıyorsun burada?
Ben bugünkü modelinim. Biliyorum kulağa biraz saçma geliyor ama buradaki yerel halk sanat merkezinde gönüllü olmak için kaydoldum.
Üniversite başvurularında iyi görünüyor.
Saçma değil, aksine çok havalı.
Seni burada görmeyi beklemiyordum. Geçen gün için teşekkürler.
Rica ederim, ne demek?
Senden ne kadar korktuklarına inanamadım.
Şey gibisin, bir Clark Kent.
Benden ne saklıyorsun?
Hiçbir şey. Yok bir şey. Sanırım babam biraz korkutucu bir adam, evet.
Bazen, sadece bazen.
Korkutucu değilsin.
Tatlısın. Anlıyorum.
Aa, uh. Nasıl poz vermeliyim?
Aynen böyle. Çok güzelsin.
Hepinize Raymond Giarrusso Çocuk Kütüphanesi'ni sunmaktan onur duyarım. Toplumumuzun gençlerini kalkındırmaktan daha çok sevdiğim bir şey yok.
O tam bir sahtekar.
Topluma para yatırmak güzel.
O parayı nereden buldu?
Buldun, sağ ol.
Teşekkür etmek istedim. Modelim olduğun için.
Peki o zaman o çizimleri ne zaman görebileceğim?
Oh, ha. Henüz bitirmesi gereken çok işi var.
Ah, anlıyorum.
Ama al, işte diğer işlerimden bazıları. Genelde manzara çizerim ama portrelere daha çok ısınmaya başladım.
Aman tanrım. Anthony, bu gerçekten harika.
Sağ ol.
Ah, bir saniye bekle. Telefon numaramı kaydedebilir miyim?
Gerçekten mi? Evet, evet, kesinlikle. Tabii ki.
İyi iş patron. Çocuklar buraya bayılacak.
Evet, aynen öyle. Babamın her zaman dediği gibiydi. Çocuklar geleceğimizdir.
Whitney Day.
Peki, şu çocuk kim?
Patron, masrafları nasıl karşılayacağız?
Sen merak etme dostum. Bize gelecek bir sürü yeni iş var.
Hayalim New York'ta okumak. Tam olarak ne okumak istediğimi bilmiyorum ama sadece şehirde yaşamak istiyorum. Anlıyorsun ya. Ve birçok şey denemek.
Ben de her zaman New York'a gitmek istemişimdir. Sanatçılar için harika bir yer.
Evet, öyle.
Bilmiyorum. Babam asla izin vermez.
Evet, ne demek istediğini anlıyorum. Babam resim yapmamı istemiyor. Onun için çalışmamı istiyor.
Bence kalbinin sesini dinle.
Sen de. Senden gerçekten çok hoşlanıyorum. Ben üzgünüm, gitmem gerek.
Bekle.
Nerelerdeydin sen? Her yer kameralarla doluydu. Kendi oğlum bile gelip beni desteklemedi. Bu çok üzücü. Bunun bedelini biliyor musun?
Resim dersindeydim.
Resim dersi mi? Ciddi misin? on sekiz oldun, büyü artık. Koca bir pısırık oldun, kendine bir bak.
Tamam, hadi yemeğimizi yiyelim. Onu biraz rahat bırak. O şu an biraz üzgün. Değil mi Tom?
Özür dilerim.
Hey, bekle.
Oh evet, bu benim eski ve çok değerli dostumun kızı.
Sadece okul arkadaşı.
Bu yerin. Hadi hepimiz ailece oraya gidelim.
Hayır, hayır. Bunu yapmayalım.
Harika fikir. Sızıntı satın almak. Biraz aile zamanı.
Bakalım Bobby ne işler çeviriyor?
Dinle Lisa, New York'a gitmeni istemiyorum.
Biliyorum ama çok istiyorum.
Oradaki suç oranının yüksek olduğunu biliyor musun? Güvenli değil. Gitmiyorsun.
Şimdi nerede olduğumu umursuyor musun? Sen hiç evde değilsin.
Çok çalışıyorum. Sen ve annen için bu kasabayı daha güvenli kılmak için.
Bu kasaba zaten yeterince güvenli. Annemin sana burada gerçekten ihtiyacı var. Yalnız kalmak onu hiç mutlu etmiyor.
Hiçbir yere gitmiyorsun. O kadar.
Beyler. Oğlum.
Vay koca adam.
You. Tıpkı babana benziyorsun.
İşte bu çocuk teşkilatımızın parlak geleceği olacak. Öyle değil mi sevgili evlat?
Ah. Evet, evet. Belki sanat okulundan sonra.
Neyden sonra böyle oldu?
Şaka gibi. Oğlum. Bu çocuk da.
Komik çocuk.
Sakın beni rezil etme.
Bize saygı duyarlar. Ailegen.
Sadece şaka yapıyordum.
Bobby neredesin Allah aşkına? Tek kızının doğum günü bugün. Hemen buraya gelmelisin.
Yine geç kalacak. Hiç şaşırmadım.
Tatlım gelecek.
Gelse iyi olur.
Olamaz.
Lisa'nın arkadaşları olmalısınız. Buyurun.
Merhaba. Sizi gördüğüme sevindim.
Merhaba.
Ben Adriana.
Macy, memnun oldum. Oturun. Merhaba. Otursanıza, size bir tabak getireyim. İçecek bir şey alır mısınız?
Aç mısınız?
Um, sayılır sanırım.
Doğum günün kutlu olsun bebeğim.
Baba.
Senin evimde ne işin var?
Bobby eski dostum benim.
Evimden defol.
Baba. Baba, onlar benim misafirlerim ve bu da yeni erkek arkadaşım.
Erkek arkadaş mı?
Hayır hayır. Neler döndüğünü şimdi çok iyi anladım. Bobby bunu sen tezgahladın değil mi? Hala beni alt etmeye çalışıyorsun.
Defolun buradan derhal. Raymond, sen ve oğlun kızımdan uzak duracaksınız. Anladınız mı?
Gitme zamanı.
Ağırladığınız için teşekkürler.
Kocam adına çok özür dilerim.
Onunla bir daha asla görüşmeyeceksin.
Tatlım. Şaka mı yapıyorsun?
Asla dedim.
Beni rezil ettin ve kızını da doğum gününde rezil ettin.
Ne yani? Sen evimize bir mafya babasını mı aldın? Burası öyle baba filmi falan değil.
O erkek arkadaşının babasıydı. Gayet düzgün biriydi. on sekiz yaşında. Onu sonsuza dek kontrol edemezsin.
Görürüz bakalım.
Özür dilerim sana babamdan bahsetmediğim için.
Babanın kim olduğu umurumda değil. Ben senden hoşlanıyorum Anthony. Babamın tek yaptığı beni kontrol etmeye çalışmak. Kiminle çıkacağımı, hangi okula gideceğimi söylüyor.
Benimki de. Artık bu duruma dayanamıyorum. Bak, Lisa, ayrılmak istemiyorum. Bize gerçek bir şans vermek istiyorum.
Ben de. Daha önce kimseye karşı böyle hissetmemiştim.
Bütün bunları yapmak zorunda mıydın?
Bizi bir polisin evine götürdün. Yine başını belaya sokup tutuklanmak mı istiyorsun?
Hadi canım. Sadece gözdağı vermeye gitmiştim. Küçük Tony'nin onunla çıktığını bilmiyordum. Artık onunla çıkmayacak. Bu kesin. Bob o küçük kızını bana karşı bir koz olarak kullanmaktan çekinmeyecek.
Ona zaten yeterince sert davranıyorsun. Unut gitsin bunları.
Onunla görüşmesi söz konusu bile olamaz. O bu ailenin geleceği olacak. Ziyan olmasına müsaade edemem.
Bütün bunları gerçekten de mahvetti.
Dur, dur. Ağlama. Lütfen. Sana bir soru. Hediyemi açtın mı?
Evet, evet. Açtım. Çok güzel.
Seni böyle görüyorum. Ben. Buna tanıştığımız gün başladım.
Seninle olmak istiyorum.
Ben de. Babalarımızdan artık uzaklaşmalıyız. Tek yaptıkları kavga etmek.
Anthony, bu gece Waterman yolunda buluşalım. Bir çanta hazırla. Ayrıntıları sana mesaj atacağım. Ne istiyorsun? Söyle.
Dinle. Bu gece için üzgünüm.
Tabii, kesin öyledir.
O çocukla bir daha görüşemezsin. Çok tehlikeli.
Neden kararlarıma güvenmiyorsun?
Çünkü en iyisini ben bilirim.
Aman tanrım. Nasıl da hiç dinlemiyorsun. Anthony tüm bunların bir parçası değil. O sanatçı olmak istiyor.
O gangsterle bir daha asla görüşemezsin. Beni duydun mu?
Ah, biletleri aldım.
Bunu yapmak istediğine emin misin?
Kesinlikle eminim. Kalırsak bir daha birlikte olamayız. Hayallerimizin peşinden de gidemeyiz.
Oğlunla konuştun mu hiç? Bütün gece odasındaydı ve çok üzgündü.
Daha değil.
Anthony ve küçük arkadaşı elimde. Onları geri istiyorsan iskeleye elli binle gel. Yarın akşam altıda.
Raymond, sorun ne?
Buraya öylece gelebileceğini mi sandın?
Çocuklarımız mevzu kahretsin.
Aklını mı? Karakola gitmeliyiz. Macy'ye söylemeliyim. Amirime.
Sakın. Polisi karıştırırsak canları yanabilir. Fidye istiyorlar.
Hepsi senin suçun.
Dinle, onları alacağız. Onlara bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Söz veriyorum. Adriana, Anthony'nin bilgisayarını kontrol ettim ve New York'a iki tane bilet almış olduğunu gördüm.
Oraya gitmeyi hep çok istemiştir.
Bakalım ne bulabileceğiz.
Bu geceki güvenlik kamerası kayıtlarını görmemiz lazım.
Asla. Arama emri şart.
Ana bak, bana hayır mı diyorsun sen şimdi? Büyük bir tehlike altında olan iki masum genç çocuk var. Göster bize. Yoksa... Hayır. Hayır, hayır.
Orada kayıtları aldığın için sağ ol.
Senin arama emrini bekleseydik hala orada olurduk. Bıraktığın için sağ ol.
Sanırım tüm bunların arkasında kimin olduğunu biliyorum. İnanamıyorum.
Destek çağıracağım. Bizimle burada buluşacaklar. Çocuklarımızı geri alacağız.
Beni görmek isterse tabii.
Hata yaparız Raymond. Tek yapabileceğimiz elimizden geleni yapmak. Çabaladığını biliyorum. Hepimiz çabalıyoruz.
Çok özür dilerim. Geçmişte yaptıklarım için. Eminim kızın hoş bir kızdır. Ona karşı bir şey değildi.
Biliyorum.
Pekala, söyle bakalım içeri girmeye hazır mısın?
Desteği beklemeliyiz.
Desteğin benim.
Umarım ruhsatlıdır.
Polis gibi davranma. Lisa, Anthony. Carmina, senin olduğunu biliyordum. Seni fare.
Fare değilim. Polisle sen geldin. Sen o pısırık oğlunu terfi ettirirken benim öylece hiçbir şey yapmadan oturacağımı mı sandın? Bense yıllardır buradayım. Gecemi gündüzüme katıyorum. Bir kütüphaneye para kazandırıyorum. Neden orada oturayım? Sekreterin olarak mı? Bir daha düşün. Ben hakkım olanı istiyorum.
Çocukları bana ver hem de şimdi. Aksi takdirde bunun bedelini canınla ödersin.
Çocuklar iyi. Paramı alınca alırsınız. Hatta daha iyisi sen burada ölmeye ne dersin? Böylece ben başta olurum. Peki buna ne dersin?
Nerede olduklarını söyle. Lisa'yı ver, gitmene izin vereyim.
Polislerden hep nefret etmişimdir. Bunu görmek ister misin Ray?
Hayır.
Baba hayır.
Baba, çok üzgünüm.
Dayan, beni duyuyor musun?
İyi olacağım. Gözyaşlarına gerek yok Bobby. Sizi çok seviyorum. Yaşananlar için üzgünüm. Anthony. Hayat bu. Sana bir şey olsa ne yapardım hayal bile edemiyorum. Ne istersen yapabilirsin, tamam mı? Duyuyor musun?
Seni seviyorum baba.
Ah, evet.
Her zaman yanınızda olacağım. Hem de ikinizin de. Sizi bir kez daha kaybetmeye tahammül edemem.
Kalbinin sesini dinle.
Seni seviyorum baba.
Hey Bobby. Hayatını kurtardın. Düğün masrafı senden.